Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aa bak saçına
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyoruz. Ve yanımda avcı var gene. <laughs> Hep avcı var zaten.
Ben avcı değilim.
O zaman kral avcısı. Neyse hadi. Arkadaşlar bugün üçüncü videomu çekiyorum ve hep niye videolarımı kaçıncı oldu söyleyeyim.
Bana geç video geçti.
Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu da atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz niye susuyoruz ya? Neyse hadi gel bir maça gir.
Kanki.
Bu arada arkadaşlar şu anda bu videoda söyleyeyim. Ben videoları izlemeden, izlemeden atmıyorum. Yani kötü bir şey varsa atmayacağım yani.
Kanki iki dakika e, şeyden uzaklaşsana. Bir kulağını tıkasana.
Neye?
Takipçilerine bir şey söyleyeceğim. Bir tıka kulağını.
Tıkadım.
Arkadaşlar.
He. <laughs>
Bugün. <laughs>
Ne diyorlar? <laughs> Hadi.
Tamam dur bir dakika.
Abi oyuna gir ya. Üf. Bir dakikadır şeydeyim. Videodayım. Hiçbir şey yapmadım. Hangi savaşçı seçeyim? Dur söyleyeyim. Öneriyorum. Önerdim. Hadi artık oyuna gir. Baktıktan sonra. Baktın mı? Bak ama tamam mı? Önce önerdim sana.
Teşekkürler kutuları kırdığın için.
Ama bende de oluyor otomatik. Bunu biliyor musun?
Ağzına tükürürüm ya.
Küfür etme.
Bombacı mülayim bomba atıp durma gel.
Küfür etme.
Öleceğim oğlum öleceğim.
Öleceğim, ben de öleceğim. İki dakika bir dur. İki saniye bir dur. Canım minnacık kaldı, öldüm. Bak sakın öleyim deme. Şu koldu bir öldürme.
Öldüm.
Niye ölüyorsun? Dördüncü olduk.
Aa! Evet aslında iki videodur sana kışkırtma yapıyorum. Bilerek ölüyorum.
Kanka. Bak kanka olmayacağım. <laughs> Hadi ya. Bak adam gibi oyna ya şu oyunu.
Tamam hadi.
Ben de Tara çıktığından beri hep Tara'yla oynuyorum ya.
Elime sesini iyi
Sanki tarak gibi olmuş ya. Tara tarak. Tara versus tarak. Hangisi kazanacak?
Ben sana sandık açmıyorum. Seni açarsam bana da geliyor zaten. Ve oyunum kasıyor.
Ne gel? Ne oluyor?
Ağzına tükürürüm paço.
Ana Ödüm koptu. Ay ben senin gibi koldun. Ödümü kopardın ya. Öldü, ölüyordum ben neredeyse. Ama öldüremedim yalnız onu da. Öldürmedim yani, öldüremedik. Öldürme işlemi başarısız. Ben şunu şöyle güzelce bir gebertmesini bilirim şöyle. Deprem yapıyorum herhalde. Herhalde deprem yapıyorum baksana. Balli'ye ölen ilk insanlar. Balli'ye ölmüşler az önce. Bu arada em, ne olduğunu, kimin ki, kim kimi öldürdüğünü videomu izleyerek görebilirsin. T- tamam mı? Oğlum ben kaç kilo almışım bu videoda? Kaç kilo alamamışım? Tamam mı? Kim de ne kadar kilo almış? Tamam mı? Ben de senin videolara bakarım. Tabi atman lazım. Atmazsan tabi ben nasıl bakacağım? Artık park çekmeye karar verdim. Ben P U B G çekeceğim yakında. Hadi çabuk gir hadi oyuna.
Kanka otuz altı kupayım.
Hiç oynayamıyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir seri yapacağım desem ama paralı bir iş olur. O yüzden istemiyorum. Yapmayacağım yani. O zaman o seriye başlayamam. Para ister. Paralı ol- olabilir. Ondan.
Ne?
Paralı olabilir de benim bir tane seriye başlayabilirim ama o da pa- paralı yani. O kadar da yani sonuçta ben büyük adam değilim yani. Yapamam. Büyük adamlar ya yapıyor o seriyi.
Ne serisine başlayacaktım?
Ee, mesela bir tane Laz diye bir tane YouTuber var. Laz bunu yap. Laz şunu yap diye bir tane. Bak şimdi mesela bir tane önereyim.
Aa, biliyorum Leon'u de izliyorsun sen.
Bak mesela bir tane önereyim. beş tane mega kutu aç. Bak Leon var bu arada. beş tane mega kutu aç. Eğer kim savaşçı çıkarsa eğer ki savaşçı çıkarsa em, iki bin kupa taş al.
Leon?
Yani yani yedi yüz T L gidiyor, anladın mı? Böyle mesela.
Öleceğim.
Abi şu Leon'u bir gebert ya. Çok konuşuyor. Öldüm Leon bu arada Leon'a. İşte abi yanlışlıkla öldüm ya.
Niye bu kadar çok konuşuyorsun sen?
Abi ben ben hep ben hep ben hep videolar izliyorum ve onlar hep konuşuyorlar.
Hep böyle oynadım.
Bu arada korku serisinde başlasam mı acaba, korku serisinde?
Ben e, şeye başlayacağım.
Hı hı.
Evil Luna başlayacağım.
Ege mi?
Ya e, Gam- Games Türk var ya, Granny falan çekiyor.
He? Biliyorum ben o YouTuber'ı. İzliyorum ben bazen. İşte ben korku videolarını işte ben oradan öğreniyorum işte korku oyunlarını. Oradan bakarak. Bu arada ben aldım her taşı, farkında mısın?
Yo, birini ben aldım.
Evet, birini de ben aldım he. <laughs> Bana verdi oyun.
Ben videodan izlemeye başladım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Korku serisine ben başlamayı artık düşünüyorum yani. Başlayacağım. Ama hangi korku serisine başlayacağım?
Ben başladım başlayacağım. Çok az kaldı. Yarın Yarın başlama ihtimalim yüzde doksan.
Abi El Primo geldi ya dibime. Ölüyorum. Niye oraya atlıyorsun ya? Abi hep vur ya abi şuna. Öleceğim.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Ay anam. Sen de hiç güzel oynayamıyorsun he. Bak şimdi Saram ne kadar kötü.
O, o,
Yüzünü kapatıyor artık üzüntüden.
kaç kupam var?
üç bin kupam ama o kadar az kaldı ki biliyor musun? Bu'yu alacağım bu bu. üç bin kupada bak ne var üç bin kupada. Baksana bir.
Kanka sana savaşçı önereceğim.
Öner.
Dur.
Yazma yazma.
Ee,
Tıkla içime. Ya yazıyor.
herhalde. Mal değil.
He? Abi ben onu pek şey... Neyse hadi ben onunla savaşayım. Aa, hep Tara'yla savaşıyorum değil mi? Farkındayım ben de. Azıcık tabii bununla savaşayım değil mi? on yedi rütbesi var maşallah. Allah değil mi?
Aha. Kanka iki hafta sonra beni gör. dört bin kupaya geçeceğim oğlum. Seni bile geçeceğim ben.
dört bin kupa. İki, bir hafta ama iki haftada mı ne?
Bir hafta sonra.
İki hafta.
Bana bir hafta mühlet ver. Mühlet. Mühlet.
Hı. Evet.
Bir hafta içinde dört bin kupaya ulaşmazsan bana ceza vereceğim.
dört bin kupaya ulaşmazsam.
Evet, bir karakter seçeceğim. O karakterle hiç oynamayacağım oyunu.
Ay ya ben böyle bir şey yapmak... Abi o zaman şöyle diyeceğim. Ee, dur ben bir düşüneyim he. Benim kanalıma her çektiğim videoya like atacaksın. Beğensen de beğenmesen de.
Tamam. Eğer dört bin kupa olursa sen de benim her çektiğim videonun altına yorum yapacaksın, abone olacaksın, like atacaksın.
Aboneyim lan sen. Bu arada ben şimdi senin tablete abone oldum şimdi, şimdi ben sana tabletle beraber abone oldum ya. O dayıma falan herkese abone olmamı sayılmış biliyor musun? Şimdi bilgisayarımız falan bir şeylerimiz var ya yani sonuçta bizim. Var ya. O e-mail aynı olunca tamam mı o ikisinin de benim tabletim ve öbürün. O yüzden iki kere abone olabildim anladın mı?
Tamam.
Ama sen de bana şey yapmanı istiyorum ya. Başka cihazlarından abone ol. Mesela dayının yanındaysa ondan abone ol. Baban yanındaysa ondan abone ol. Tamam mı? Bak ben sana başka kişilerden abone oluyorum. Mesela anneannemden de olabilirim.
Evet, benim otuz tane hesabım var.
Bak anneannemin telefonu da akıllı. Ondan da olabilirim.
Kanki benim her oyun için e, otuz tane oyun var. otuz oyun için hesabım var hepsinin.
Onlardan olurum abone.
İşte bak sen, ah havalı bek gelmiş. Ama rahatsız etme diyor bana.
Bu karakterle oynar.
Abi, abi ben Kena'yı almam abi ya. Kena'yı pek sevmiyorum ben.
O zaman dur.
Hı? Kena'yı pek sevdiğimi söyleyemem ha. Ke Kena'yı. Barley'i de almam. Ben Tara'yı alacağım. Hadi başla.
Tamam. Amma da Tara oynuyorsun sen ha.
Abi yeni çıktı. Şu anda onunla bence bir hevesimi bir alayım da. Yarın sabah falan belki oynamayabilirim. Ama bak belki. Oynayamam demiyorum. Oynamam demiyorum. Onu da sen al kanka. Şu, şunu da ben alırım zaten. Sen yandakini al.
Sen
Sen sağdakini al. Hep benim yanıma gelme. Diğerlerini de al işte. Bak işte aldılar ya. Bak onlar işte. Ona gideceksin bak işte onu da alacağız.
Tamam, seni tek bıraktım bundan sonra.
Abi öleceğim bu arada, haberin var mı?
Öldürsen bana ne?
Eee sen o zaman bana ne? Kurtarmam demin ölürüm. Onu niye ben onu harcayayım ya?
Ağzına tüküreyim.
Şu anda bu benim videom olmasaydı biliyor musun? Küfretmeyecektim ama gene de yani kötü bir şey diyebilirdim. Ya da kötü bir şey yapabilirdim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars çekiyorum. Şu an hesaplaşmadayım. Eren de video çekiyor, ben de video çekiyorum. Bir yandan Eren'in haberi yok.
Videoya mı girdin lan?
Hemen videoya gireyim dedim. Gireyim dedim.
Abi yanlış yere attım ya.
Aramızda bir iki saniyelik tartışma oldu ama neyse. Kafaya takmayalım şu an. O da video çekiyor, ben de video çekiyorum. Bu arada iki takipçilere, yani hem Eren'in takipçilerine hem de benim takipçilerime selam olsun.
Evet selam olsun. Selam aleyküm selam de. <laughs> O kadar selam aleyküm selamınızı alalım. Değil mi? Hadi bakayım oraya sürece sana ben bir yardıma götüreyim.
Oh, on dört tane bir şey oldu.
Hı?
Öleceğim. Öleceğim.
Birinci olduk ama kardeşim.
dokuz kupa daha aldım.
Bir şey diyeceğim bak ben sana bu arada bu hesabı vermem ben sana onu söyleyeyim, hiçbir zaman vermem.
yüz sekiz oldum.
Ne oldu?
Brawl Stars'ta puan var daha sonra.
Lan bir saattir çekiyor.
Ee,
Bir saattir konuşuyoruz biliyor musun?
Ne?
Bir saattir konuşuyormuşuz ya beraber. Konuşuyormuşuz yani. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videoları falan uzatmamı istiyorsanız yani yirmi dakikalara ulaşmasını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoları like atmayı unutmayın arkadaşlar ve ama ilk önce olmasını istiyorsanız yani uz uzatmasını mı? Konuşamadım ya. Uzatma. Konuşamıyorum ya. Uzat. <laughs> Konuşamadım, dur. Evet arkadaşlar, videoları uzatmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de oradan en çok bak en ya bir konuşayım bir dur. En çok em, yap em, uzat diyen olursa ya da uzatma diyen olursa iki yani en çok olana dediği olacak yani, söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Erşan'ın kanalını yani Avcı'nın kanalına abone olmayı, bir de benim kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.